Merhaba arkadaşlar, dostlar, canlar. Bugün Trakya'nın incisi olan Pınarhisar'ın ilçemizin güzel beldesi olan Kaynarca'dayız. Burada beldemizin yenilisi olan çok saygıdeğer bir öğretmenimiz var. Ahmet öğretmenimizden buranın hikayesini ve buranın şeyini anlatacaklar. Hoş geldiniz Ahmet öğretmenim. Buyurun.
Hoş buldum. Siz de hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi çoban asasından para çıkarıyor. Bu çok yıllar önce Tuna boylarında çoban koyunlarını otlatırken keçinin birine bastonunu savuruyor. Baston suya kapılıyor. Yani Tuna suyuna kapılıyor. Alacağım alacağım derken baston suyla beraber gidiyor. Çok çok yıllar sonra çobanın şeyi Kaynarca'ya geliyor. Bu tarafa geliyor ve şu karşıyı gösterebilir misin? Şu binanın altında kahvehane vardı.
Tabii buyurun.
Bu kahvehaneye geliyor. Kahveci de su almak için kaynağı uzatıyor. Bakıyor ki bir baston. Bastonu alıyor. Kahvenin içerisine, kahvehane içerisine asıyor. Çoban bir bakıyor ki ah, bizim baston burada. Bu baston diyor benim. Nereden anlayalım senin olduğunu diyor. Bastonu alıyor çoban, kıvırmaya başlıyor ve ikiye ayırıyor kılavuzlu bir şekilde sopa ve içerisinden altın paraları çıkartıyor ve işte diyor bu baston benim, bu suyun da hikayesi böyle olmuş oluyor. Tabii bu Kaynarca'nın tarihi çok eski bilinmese de milattan önce 5800 yıllarına ait bazı bulgular var. Bu bulgularda çanak, çömlek gibi keramik eşyalar bulunmuştur. Ve işte suyumuz da buradan gördüğünüz gibi yer altından geliyor, içiliyor ve kullanılıyor. Fevkalade bir tadı var.
Çok şifalı diyorlar bu su için. Ahmet öğretmenim.
Şifalı, şifalı, evet şifalı tabii. Yani hazımı kolaylaştırıyor, dokunmuyor. Biraz ki kireç oranı yüksek olmasına rağmen çok yüksek de değil yani normal. Fakat yaz kış devamlı böyle akıyor. Yazın çok soğuk oluyor, kışın da biraz ılık geliyor. Biliyorsunuz karaların geç ısınıp geç soğumasından kaynaklanıyor. Ve Kaynarca'mız çok daha fevkalade insanları, suyun değerini bilen insanlarımız. Zaten su başlarında kültür devamlı kurulmuştur. Susuz hiçbir şey olmuyor. Canların canı sudur.
Evet.
Ve işte bu gibi oluyor. Evet.
Burası genelde yazın çok yoğun oluyormuş.
Yaz tabii yoğun oluyor tarihi bakımından.
Herkes bakımından.
Gezip gelecek yerler vardı, suyu vardı işte güzel bir şekilde yaşamaya çalışıyorlar. Bu böyle.
Tüm Türkiye'mizi, Türk milletimizi buraya davet edelim mi?
Edelim tabii canım, yani olmaz olur mu?
Çok çağdaş, çok modern, güler yüzlü insanlarımız var burada.
Modern, evet, çalar.
Çok memnun oldum ben gerçekten.
Evet, evet, evet.
Aradığım yer burası.
Kültür seviyesi yüksek bir yer. Okuma yazma %100'dür.
Oo, çok güzel, tebrik ederiz.
Evet.
Vallahi çok güzel. Ahmet öğretmenim, çok değerli, çok saygıdeğerli bilgilerin için teşekkür ederiz.
Buyur.
Biz de Kırmızı Elma 05 kanalımızın sosyal sorumluluk projesinde söyleşi yaptığımız insanlarımıza, dostlarımıza, arkadaşlarımıza, şeylerimize kitap hediye ediyoruz. Bu kitabı size hediye ediyorum.
Ay çok teşekkür ederim.
Güle güle, keyifli okuyunuz.
Çok çok teşekkür ederim.
Bu da saygıdeğer araştırmacı bir yazarımız İlknur Bektaş hanımefendinin çok güzel özel kitapları vardır.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Milli mücadele kahramanı. Milli mücadele kahramanı.
Keyifli ve şeyle okuyunuz.
Öpülür ya, öpülür. Ellerinden öperim.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Çok milli mücadele.
Kaynarca kasabamızın gezmeye devam ediyoruz. Burası da Kaynarca'nın yöresel ürün satış yeri. Buranın kuru fasulyesi ve balları çok meşhurdur. Hem çiçek balı var hem de orman balı var. Tamamen doğal, şekersiz, çok özel bir lezzettir. Burası da Kaynarca kasabamızın çok otantik, özel parkıdır. Her derde deva olan Kaynarca'nın yöresel özel balı.
İyi akşamlar canlar, dostlar, arkadaşlar. Suyun aşkı, suyun seyri olan Kaynarca'ya tekrar hoş geldiniz. Burası özel, suyun sesi olan çeşmeler. Burası Aşıklar Çeşmesi. Burada bay beyan su içtiği zaman 52 saniye sonra aşık oluyorlar. Trakya'nın kalbi olan Pınarhisar'a gelin, Kaynarca'da suyun sesiyle tüm yorgunluğunuz gitsin. Su her zaman güven, huzur, neşe veren şeydir. Kaynarca'ya gelin, suyla birlikte günün yorgunluğunu tamamen unutun. Tıpkı 1500 metrede şelaleden gelen su gibi çok özel, mutluluk veren suyun sesi burada.
Arkadaşım, bu Darius'un anlamı nedir?
Darius Kaynarca'ya milattan önce gelmiş bir Pers kralı. O zamanlar geldiğinde buraya beğeniyor sularını. Ben diyor Darius dünyanın kralıyım. Teoros da suların kralı diyor. Biz de o manada o yüzden açtık, Darius adını verdik.
Ama çok güzel, otantik bir yer burası. Bayağı beğendim.
Evet, evet. Tabii sularıyla ünlü bir yerdir. Kaynarca'mızda biz et restorantıyız fakat balık da çok ünlüdür. Deniz balığı satanlar çok var. Alabalık burada yıllardır süregelen bir artık herkesin bildiği bir yer burası. Biz böyle suların arasında kendimizce hizmet veriyoruz. Burada derenin içine herkes oturur masaları yazın özellikle. Yani güzel bir memleketteyiz. Bunun da değerini bilmeye çalışıyoruz suların.
Buraya herkesi davet edebilir miyiz?
Tabii ki, tabii ki herkesi. Herkes memnun kalacak.
Hangi aylar, hangi mevsimler gelmeleri uygun olur buraya?
Yani suların tadını almak isterlerse yazın gelecekler. Derenin içinde oturacaklar, yemeğini yiyecekler, içeceğini içecekler. Ama tabii kışın da ayrı bir güzelliği var. Sonbaharda yapraklar düştüğünde de siz de gördüğünüz gibi çok güzel yine burası.
Ayrıca arkadaşım bizim sosyal sorumluluk projesi içinde araştırmacı yazarımız İlknur Bektaş'ın kitabını hediye edeceğim. Keyifle okumanızı şey yapın.
Çok sağ olun, teşekkür ederiz. İnşallah.
Okudukça biz alın. İlginize teşekkür ediyorum.
İnşallah, çok sağ olun.
Önünüze saygıyla eğiliyorum.
Biz teşekkür ederiz. <laughs> Çok sağ olun, biz de eğiliyoruz.
Teşekkürler. Sağ olun.
Çok sağ olun.